Buzun eriyerek suya dönüştüğünü, suyun da buharlaşarak su buharına dönüştüğünü görmüş ya da duymuşsunuzdur. Bu maddenin, bu maddenin hal değiştirebileceği anlamına gelir. Bu videoda madde hal değiştirirken maddenin içinde neler olduğunu, başka bir deyişle madde hal değiştirirken maddenin içindeki parçacıklara neler olduğunu inceleyeceğiz. Ekranda içinde buz olan bir kap görüyorsunuz. Kabın içine bir de termometre yerleştirilmiş. Şimdi bu kabı ısıtmaya başlıyoruz. Kap ve buz küpleri ısınırken kabın içindeki termometre de yükselmeye başlar. Termometre belirli bir seviyeye kadar yükselir ve bu seviye buz küplerinin tamamının suya dönüştüğü sıcaklık seviyesidir. Parçacık seviyesine geçecek olursak maddeyi yakından incelediğimizi düşünelim ve bu görüntü başlangıçtaki buza ait bir görüntü olsun. Buzun içinde birçok parçacık vardır. Buz katı olduğu için bütün bu parçacıklar dip dibe konumlanmışlardır. Bu parçacıklar başlangıçta titreşirler. Isı verildiğinde kinetik enerjileri artar ve daha hızlı titreşmeye başlarlar. Isı verilmeye devam ettiğinde parçacıklar onları buldukları yerde tutan çekim kuvvetlerinin üstesinden gelerek daha serbest bir şekilde hareket etmeye başlar. Ve katı halindeki madde bu anda hal değiştirmeye başlar. Buz suya dönüşmeye başladığında sıcaklığın sıfır santigrat derecede kaldığını gözlemleriz. Evet, buz suya dönüşmeye başladığında kabı ısıtmaya devam ediyor olsak da sıcaklık buzun tamamı suya dönüşene kadar sabit kalır. İşte bu sıcaklık erime noktasıdır. Erime noktası bir katının sıvı hale dönüşmeye başladığı minimum sıcaklıktır. Erime noktası yüksekse, örneğin bir maddenin erime noktasının elli santigrat derece olduğunu düşünelim. Bu parçacıklar arasındaki çekim kuvvetinin daha kuvvetli olduğu ve bu kuvvetlerin üstesinden gelmek için daha fazla enerjiye ihtiyaç olduğu anlamına gelir. Buz suya dönüşmeye başladığında ısı vermeye devam edersek sıcaklık sıfır derecede sabit kalır ve buzun tamamı eriyene kadar bu şekilde devam eder. Bu esnada sisteme verilen ya da aktarılan enerjinin tamamı çekim kuvvetlerinin üstesinden gelebilmek için parçacıklar tarafından kullanılır. Çekim kuvvetlerinin üstesinden gelindiğinde parçacıklar serbest hareket etmeye ve sıcaklık da yeniden yükselmeye başlar. Kabı buz sıvı hale geçtikten sonra ısıtmaya devam edersek su bir noktada kaynamaya başlar. Kaynama suyun tamamı için geçerli olan, bir başka deyişle tüm su parçacıklarının dahil olduğu bir süreçtir. Su yüz santigrat derecede kaynar. Kaynama noktası bir maddenin sıvı halden gaz haline geçtiği minimum sıcaklıktır.
Zaten serbest bir şekilde dolaşmakta olan sıvı parçacıklarına ısı vermeye devam edersek, parçacıkların kinetik enerjisi yükselir. Ve bu kinetik enerji, sıvı parçacıkları arasındaki çekim kuvvetinin de üstesinden gelerek parçacıkların çok daha yüksek bir kinetik enerjiyle hareket etmesini sağlar. Parçacıkların düzenindeki bu değişim maddenin halinde değişime sebep olur. Şöyle, parçacıklar dip dibeyken madde katı haldedir. Parçacıklar aralarındaki çekim kuvvetlerinin üstesinden gelebilecek kinetik enerjiye sahip olduklarında madde sıvı hale geçer. Isı verilmeye devam edildiğinde parçacıkların kinetik enerjisi daha da yükselir ve madde gaz haline geçer. O halde sıcaklık yükselmeye devam ettikçe madde katı halden sıvıya, sıvı halden de gaz haline geçer diyebiliriz. Şimdi bir de pistonun içine gaz koyulduğunu düşünün. Sıcaklığın maddenin hal değişimleri üzerindeki etkisini gördük. Sıra basıncın bu durum üzerindeki etkisini değerlendirmeye geldi. Evet, bu pistonun içinde bir gaz bulunuyor. Pistonu aşağı doğru hareket ettirerek sistemin hacmini düşüreceğiz. Pistonu aşağı doğru hareket ettirmeye devam ettikçe hacim azaldığı için parçacıklar birbirlerine yaklaşmaya başlar. Ve parçacıklar birbirlerine yaklaştıkça da gaz sıvıya dönüşür. Bu arada sistemin sıcaklığının düşük olduğunu da varsaymamız gerekiyor. Sistemin basıncını arttırınca bir araya gelen parçacıklar birbirini çekmeye başlayacak, aralarında moleküller arası bir kuvvet oluşacak, yine serbestçe hareket edecekler. Gazlar işte bu şekilde yoğunlaşır. O halde basıncın artmasının da maddenin hal değişimi üzerinde bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Buna örnek olarak size katı karbondioksiti vermek istiyorum. Katı karbondioksit yüksek basınç altında saklanır. Katı karbondioksit atmosfer basıncı ile temas ettiğinde hemen gaz haline geçer. Buna dayanarak basıncın arttırılması gazların yoğunlaşmasına, hatta gazların katılaşmasına da sebep olur diyebiliriz. Basıncı düşürdüğümüzde de katı karbondioksit örneğinde gördüğümüz gibi bunun tam tersi gerçekleşir.